Hepinize merhaba gamerlarım, ben Elifsude. Bugün sizlerle birlikte benim ve HaticeKübra nın evini tanıtacağım. Arkadaşlar bu benim Hatice Kübra ve Gamer Elifsude, yani Hatice Kübra ve Elifsude serisinde kullanacağım karakter böyle olacak. Arkadaşlar hemen öncelikle ayarlarımızı bir yapalım. Evet arkadaşlar, benim evim böyle. Çatısı hangi bir yeni gelen bloklardan, kapısı da bloklardan. İlk önce karşımıza çıkan en son odamı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce burayı göstereyim. Burası lavabo, banyo arkadaşlar. Tuvalet var. Burada el yıkama yeri var, iki tane. Dolu olsun diye iki tane koydum. Arkadaşlar şimdi hemen bunun karşısındaki yere gidelim. Burası da benim mutfağım. 4 tane tabağım var. 2 kişi oturabiliriz. Bir kişi buraya. Ben de buraya oturabilirim. Bu benim mutfağım arkadaşlar. Bu buzdolabım. Size bir tavsiye vereyim. Şalkırlardan beyaz olanı buzdolabı olarak kullanabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar hemencik karşısına bir geçelim. Burada büyük bir koltuğumuz var. Durun arkadaşlar, oturalım bir. Televizyona bakalım. Aa, kanal çekmiyormuş. Aa, burada da creeper'lı şeyler varmış. Ses sistemi. Arkadaşlar yaratıcı modda çekiyorum. Çünkü daha serinin birinci bölümüne başlamadığım için birazcık gereksiz buldum hayatta kalma modunda olmayı. Arkadaşlar şimdi benim odama geçelim. Turuncu, buralar mavi halımız. Arkadaşlar turuncu, burada benim koltuğum var. İki tane çalışma masam. Koltuğumda ne yazıyor bir bakalım. Eğilelim birazcık. Gamer Elifsude yazıyor. Burada yatağım var. Bu benim dolabım. Arkadaşlar HaticeKübra nın evini daha yeni bitirdiğim için o yüzden elimde eşyalar var. Görebilirsiniz bunları. İki tane şu eflatun rengi olanları arkadaşlar. Ben kışlık olarak düşündüm. Bunu ise bilmiyorum. Onu ise giymek istediğim zaman, hatta arkadaşlar pijama olabilir. Pijama olabilir. Zincir zırhla birlikte. Arkadaşlar benim evim bu kadar. Arkadaşlar ev için bayağı uğraştım. Şimdi Hatice Kübra'nın evine ışınlanalım. Işınlanma başlasın. Arkadaşlar ışınlandık Hatice Kübra'nın evine.
Tabii o şimdi oyunda değil. Burada örs var. Aa, odamın kapısı açık kalmış. Kapatayım. Arkadaşlar ilk önce hadi nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Bu da onun lavabası, yani banyosu ve tuvaleti. Bu tuvalet, bu banyo yeri. El yıkama yeri burada da iki tane. Burada arkadaşlar bunda da ben benim evimde yaptığım mantığı kullandım. Kapısı bundan çünkü çatısını bu renk yaptım. Arkadaşlar bu arada Hatice Kübra ve Gamer Elifsude serisi nasıl bir seri olacak dersiniz? Zengin fakir ama birazcık farklı. Zenginle fakir bu sefer kankalar. Arkadaşlar onun odasını da en son göstereceğim HaticeKübra nın. Burada mutfak var. Ocak var. Kendimi ocağa koymayı unuttum arkadaşlar. Burada da iki tane koltuk var. İki tane masa var. Buraya içeceğini, buraya da yiyeceğini koyabilir. Buraya da aynı. İçecek, yiyecek. Burada da dolap koydum arkadaşlar. Kapıyı açmışsın. Arkadaşlar dolabın mantığı ne diye sorarsanız burası arkadaşlar içecek yeri. Burası da yiyecek yeri olacak. Buranın da oturma odasına geçelim. Burada ise iki tane koltuk var. Tabii ki de bu koltuk o kadar uzun değil. Çünkü iki tane koltuk koyduk. Buradan bakmak iyi olur mu bilemiyorum. Biz yine karşıya geçelim. Tablolar koyduk. Arkadaşlar tablolardan siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben şu gün batımı resmi olanı seviyorum. Bu arada telefonum arkadaşlar bu da. Orada da ses sistemi var. Tamam, şimdi Hatice Kübra nın odasına gidelim. Onun odası ise, bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz halısı siyah kırmızı. Fark etmişsinizdir büyük ihtimalle girer girmez. Yataklardan da bir tane kırmızı bir tane siyah var. Burada da aynı şekilde. Burada 4 tane dolabı var. Burası elmas dolabı. Burası kıyafet dolabı. Şu sarı olan pijama. Pembe olan ise kışlık kıyafetim. Burada da var. Bakın, altın tozu var arkadaşlar. Hatice Kübra'da. Burada da zümrüt var. Burada ise okul gereçleri. Benim dolabım vardı arkadaşlar. Burada da Hatice Kübra yazıyor. Aynı mantıkta yaptığım için evleri zaten. Arkadaşlar şimdi siz benim iki tane dolabımı gördünüz.
Arkadaşlar benim de paralarım var tabii ki de. Ama gümüş değil, altın paralarım benim. Bu HaticeKübra nın evinin uzaktan görünüşü. Bu da benim evimin uzaktan görünüşü arkadaşlar. Hemen uçalım. Arkadaşlar şurada bizim turuncu halımız vardı. Hemen alalım turuncu halımızı. Arkadaşlar o zengin olduğu için çok parası var. Yani bu yüzden onun paralarını saklama gereği yok. Çünkü onda daha da çok vardır. Çünkü zengin. Benim saklama gereğim var arkadaşlar. Benim burada zümrütlerim var. Altınlarım var. Burada arkadaşlar benim altın parçalarım var. Zümrüt yerine. Evet arkadaşlar, HaticeKübra nın ve benim evim böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın gamerlarım.